Merhaba, ben Müjde Elmas. Ne sandın? Hoş geldiniz. Futbolun miladı dediğimizde 30 sene öncesine kadar gitmemiz gerekiyor. 1992 yılı milyar dolarlık endüstrinin tohumlarının ekildiği yıl. Gelin modern futbol dünyası nasıl doğmuş birlikte bakalım. Şimdilerde yıldız futbolcuların haftada kazandığı 2 milyon euroyu o zamanların en iyi futbolcusu Pierre Papa da kazanıyordu. Ama yılda Avrupa'nın en iyi takımı da Red Star'dı. Öyle zamanlardı ki televizyonda canlı yayınlanan maçlar bile enderdi. Takımlar markaların umurunda bile değildi. Büyük buhrandan bahsediyormuşum gibi oldu ama gerçekten de futbol için yokluk zamanlarıydı. Ve 1992 yılında Alman iş insanı Klaus Hempel sonunda futbol dünyasında herkesin para kazanabileceği bir proje geliştirdi. Avrupa'da kulüpler arasında maçlar oynanıyordu tabii ama pek de ilgilenilmiyordu. Klaus yeni planlamasıyla daha çok parayı futbol dünyasına çekebilecek bir pazarlama tekniği uygulamak istiyordu. Yeni konseptte sponsorluklar, TV yayın hakları, maçların oynanacağı zamanlar hepsi belirli kurallar çerçevesinde olacaktı. Yani ülkelerin inisiyatiflerine bırakılmayacaktı.
I do not have time for this. I do not have time for you.
Şampiyonlar Turu, Şampiyonlar Kupası gibi isimlerden sonra sonunda Şampiyonlar Ligi ismine karar verildi. Ve daha sonrasında da pek de orijinal olmasa da bir beste yapılarak her şey tamamlandı. Artık maçlar prime time'da oynanıyor ve canlı olarak yayınlanıyordu. Dolayısıyla da markaların bu durum çok hoşuna gitti ve futbol dünyasına paralar akmaya başladı. Televizyon gelirleri 1992 senesinde 85 milyon dolarken 2002'de bu rakam 1 milyar dolara, şimdi ise 2,5 milyar dolar seviyesine kadar ulaştı.
What are your superpowers again? I'm rich.
Bu kadar para akışı, televizyon geliri dedik. Dolayısıyla da en çok izlenme payı olan takımın daha çok maç oynayacağı bir sistem geliştirilmeliydi. Şampiyonlar Ligi'nden önce sistem öyle değilmiş. Olaylar hızla devam ederken biz de bir şeyler atıştırmak istedik ve Yemeksepeti Market sayesinde istediklerimiz kapımıza kadar geldi. Siz de Yemeksepeti uygulamasını indirip uygulama içinden Yemeksepeti Market'i seçerek tüm market ihtiyaçlarınıza dakikalar içinde ulaşabilirsiniz. Mesela 1987'de Maradona'lı Napoli Real Madrid'e yenildikten sonra Avrupa Ligi'nde sadece 2 maç oynayabildi. Dolayısıyla da böyle reyting getirecek takımların daha çok oynayacağı bir düzen olmalıydı. Yeni sistemle sizlerin de çok yakından bildiği gibi büyük kulüpleri en az 6 maç oynarken izlemek garanti. Bu arada 1992 yılında futbol dünyasını derinden değiştiren olaylardan biri de İngiltere'de yaşandı. Premier Lig kuruldu. Şu anda dünyanın en popüler ligine sahip olan İngiltere o zamanlarda holiganlarla, parasızlıkla boğuşuyordu.
Bütün yıldız oyuncular ya İtalya'da ya da İspanya Ligi'nde oynuyordu. Bu durumu değiştirmeye karar veren bazı genç yöneticiler yeni bir sistem kurmaya karar verdiler. Ve örnek olarak da NFL'i aldılar. Yani Amerikan Futbol Ligi. Amerikalılar spor endüstrisini sadece spor olarak görmeyi çoktan bırakmışlardı. Onlar için spor eşittir eğlence sektörü, taraftarlar da sadece taraftar değil aynı zamanda müşterileriydi. Dolayısıyla İngiltere'de Premier Ligi kurarak Amerikan sistemini kendisine adapte etti. İş insanı Rupert Murdoch, kendisi Fox'un sahibi, Amerika'da medya devi malum. İngiltere'deki potansiyeli görünce maçların yayın haklarını 5 yıllığına 300 milyon sterline alarak Sky Sports'u hayatımıza kattı. Eskiden 5 dakika önce başlayan yayınlar yerine Sky Sports bugün çokça alışık olduğumuz maç günleri takım elbiseli yorumcularla 4-5 saat süren yayınlar yapmaya başladı. Ve yavaş yavaş bütün ülkelerin kanallarına da yayıldılar. 90'larla birlikte futbol dünyası bambaşka bir noktaya evrildi. Ama artık özellikle de pandemi sonrası sektörde yeniliklere ihtiyaç duyduğumuz zamanlardayız. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Sizce Amerikan etkisi futbol dünyasına yaramış mı? Yoksa artık her şey çok mu para odaklı? Yorumlara bekliyoruz.